Evet arkadaşlar, yılmadık, usanmadık. O kadar talihsizliğe rağmen vazgeçmedik.
Başladık yine. Uzaydan.
Mert, lütfen.
Sayın Rafadan Tayfa kalkış için son 3 2 1 ve kalkış. Tüm organlarım yerinden oynadı.
Ne yapayım? Sen uyuyor muydun? İçim geçmiş.
Vay arkadaş, uyur gezer duymuştum da uyur
Abi. Abi.
Lafı koyar.
Abi bir baksanıza.
duymamıştım.
Hayri ile palavra.
Sen de hep bana çıkışıyorsun.
Abi diyorum. Bir baksanıza.
Şuradaki kebapçıyı göstermeye çalışıyorum.
Hani, hani, nerede? Vay arkadaş.
Gittikçe uzaklaşıyoruz, hemen inmemiz lazım.
Hayri dur.
A few minutes later.
Merhaba uzaylı. Biz dünyalıyız. Ah Kamil ah. Basri amca.
Sizi yaramazlar sizi.
A few minutes later.
Vay başımıza gelenler.
Yeter Kamil.
Buradan kaçmanın yolunu bulmamız gerek.
Dur. Benim aklıma bir fikir geldi. Basri amca,
Söyle Hayri.
sen mahalledeki herkesin ağaç dikmişliği vardı demiştin.
Ne olmuş?
O zaman arka sokakta dev gibi bir çınar var. Onu da sen dikti herhalde. <laughs>
Delirttin lan beni.